Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yelpaze patates yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Yelpaze patates tarifimiz için dört adet patates kullanıyoruz. Patateslerimizi güzel bir şekilde yıkadık. Tertemiz oldular çünkü patateslerimizi kabuklu kullanacağız. Öncelikle patatesimizi ince ince dilimler halinde kesiyoruz. Yalnız patatesimizi tam olarak kesmiyoruz. Bu şekilde yelpaze görüntüsü vermek için patateslerimizi bu şekilde ince ince dilimleyerek yelpaze görüntüsünü veriyoruz. Aynı şekilde diğer patateslerimizi de dilimleyerek işlemimize devam ediyoruz. Bu şekilde her bir patatesimize aynı işlemi uyguluyoruz. Patateslerimizi dilimledikten sonra sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için yarım çay bardağı zeytinyağımızı kabımıza alıyoruz. İçerisine bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kekiğimizi ilave ediyoruz. Siz istediğiniz baharatı istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Baharatlarımı ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Her bir patatesimizin üzerine yedirerek sosumuzu sürüyoruz. Patatesimizin her yerine gelecek şekilde sosumuzu sürüyoruz. Patateslerimize sürdüğümüz soslar fırına gireceği için dilimlerimizin arasına girecek ve patateslerimiz yumuşayacak. Bu şekilde her bir patatesimizin üzerine sosumuzu sürüyoruz.
Patateslerimizi borcamımıza aldıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımıza gönderiyoruz. Patateslerimizi piştiğini, piştiğini anlayıncaya kadar fırınımızda pişireceğiz. Fırında bir saat kadar pişen yelpaze patateslerimizin üzerine kaşar rendelerimizi ilave ediyoruz. Bu şekilde dilimlerine gelecek şekilde kaşar rendelerimizi ekliyoruz. Patatesleri pişirme süreniz patateslerimizin büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre değişebilir. Pişirme açısından küçük patates kullanmanızı tavsiye ederim. Kaşar peynirlerimiz eriyene kadar yelpaze patateslerimizi fırınımıza gönderiyoruz. Kaşarlarımız eridikten sonra fırınımızdan çıkardık. Yelpaze patateslerimiz hazır. Gerçekten çok güzel bir tarif. Hem kahvaltılık hem de ana yemek yanında tüketebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.